Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an elbise deneme videosu yapıyoruz. Arkadaşlar, elbisemiz böyle güzel bir elbise. İşte böyle bir elbisemiz var arkadaşlar. Şimdi iki tane elbisemiz var. Bir tanesi sarı renk. Gördüğünüz gibi bu da mavi. Şimdi böyle bakın, şuralarında da şeyler var. Şimdi hemen size en güzel yerini göstereyim. Ama durun bir dakika. O yeri bulayım, hemen göstereceğim. Ama durun. Heh, buldum. Ama şurada. Evet arkadaşlar, şu şöyle yapacağım. Ama kaldı. Evet arkadaşlar, çok çirkin. Yapamadım. Şöyle bir daha deneyeceğim. Şöyle, evet arkadaşlar, yaptım. Şunu şuradan çekersem. Evet arkadaşlar, böyle elbisemiz de böyle arkadaşlar. Böyle de kullanabilirsiniz isterseniz. İsterseniz şöyle bir şey de var. Şöyle şunu sırtınıza atabilirsiniz de böyle de yapabilirsiniz. Böyle arkası şu an şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bence bu elbisenin aynısından bulup almalısınız. İçi şöyle arkadaşlar. Ben bu elbiseyi çok sevdim. Artık bizden bu kadar. Görüşürüz.